Selam arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım görüşmeyeli iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte burada gördüğünüz bu makrome modelini yapacağız. Dilerseniz vakit kaybetmeden hemen videomuza başlayalım. Öncelikle böyle bir halkaya ihtiyacımız var. Bunun e, demir olanları da var. Ben ahşap olanını tercih ediyorum. Siz e, kendi tercihinize göre bir e, böyle bir halka alabilirsiniz. Bunu masaya sabitlememiz gerekiyor. Bir bant yardımıyla bunu masaya sabitliyorum. Daha sonra bu halkanın içerisinden iki tane iki metre uzunluğunda ip geçireceğiz arkadaşlar. Ben iplerimi videoya başlamadan önce kesmiştim. Siz de durdurup kesebilirsiniz. Videonun açıklama kısmına da ip uzunluklarını yazacağım arkadaşlar. E, İpimi şöyle ikiye katladım. Bunun şöyle ortasından geçirip altta kalan boşluktan da üstteki iplerimi geçirdim. İpler bayağı bir uzun olduğu için bunları göstermek biraz zor oluyor gerçekten. Evet, burada elde edeceğiniz görüntü şu şekilde olacak arkadaşlar. Diğer ipimi de aynı şekilde halkanın içerisinden geçiriyorum. Evet, iplerimi geçirdim. Şimdi e, örme işlemine geçebiliriz arkadaşlar. En sol taraftaki ipimi şu şekilde elime alıyorum. Bu benim sabit ipim olacak arkadaşlar. Bunun üzerine sağdaki bir ve ikinci ipimi e, düğüm atacağım arkadaşlar. Şu şekilde ipim bu şekilde duruyor. Bunu üzerinden alıp şu aradaki boşluktan ipimi geçiriyorum. Şu şekilde düğümler atıyorum. Yine sabit ipim bu. Aynı şekilde ipi aldım. Üzerinden şu şekilde geçirdim ve bir düğüm attım. Aynı işlemi buradaki ip için de tekrarlıyorum arkadaşlar. Evet, iki ipi sabit ipin üzerine düğüm attıktan sonra sağ tarafta bir tane ipim kalıyor. Bunu e, bu sabit ipin üzerine düğüm atmıyoruz. Şimdi bu ipin üzerine düğümler atmaya başlayacağız. Bu sefer sabit olan ipimiz bu arkadaşlar. Burada gördüğünüz üç tane ipi bunun üzerine düğüm atacağız arkadaşlar. Başlıyorum. Şu şekilde alıyorum ve aradaki boşluktan geçiriyorum.
Evet, düğümlerimi tamamladım. Şimdi sağdan ve soldan birer tane ip ayırıyorum. Ortada iki tane ipim kalıyor. Sağdan soldan ayırdığım iplerime ip ekleme yapacağım. Bunun için yine iki adet iki metre uzunluğunda ip kullanıyorum. Bu kısmı göstermek biraz zor arkadaşlar gerçekten. Bu iki metre uzunluğundaki ipimi sabit olan ipimin altına şu şekilde yerleştiriyorum. Daha sonra ipimin, yani eşit uzunlukta yerleştirmeye çalışalım. Yani tam ortasını bulmaya çalışalım arkadaşlar. Daha sonra yerleştirdiğim ipimi şu ipin altından bu şekilde geçiriyorum. Ve burada şöyle bir halka elde ediyorum. Bunu da şu tarafa doğru iteledim. Daha sonra aynı işlemi tekrarlıyorum arkadaşlar. İpim sabit ipimmiş gibi düşünüyorum ve üzerinden şu şekilde alıyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar bu tarafı tamamladım. Şimdi aynı işlemi sağ taraf için yapacağım arkadaşlar. Sabit ipim burada bu şekilde. Diğer ipimi altından geçiriyorum. Böyle tam ortasına getirdim. Daha sonra buradaki ipimi şu aradaki boşluktan geçiriyorum arkadaşlar. Sağ ve sola ip eklemeyi tamamladım. Burada ilk sıraya özgü olacak şekilde şöyle bir işlem daha yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Buradaki ipin üzerine bu tarafta kalan ipimle bir tane daha düğüm atıyorum. Ve burada olan ipimle de tekrar bir düğüm atıyorum. Bu işlemi sadece ilk sırada yapıyorum arkadaşlar. Diğer sıralarda sağ ve sol eşit olduğu için böyle bir işlem yapmama gerek kalmayacak. Evet, burayı tamamladım. Daha sonra iplerimi şu şekilde ortadan ikiye ayırıyorum arkadaşlar. Burada ortadaki iplerimi sabit ip olarak düşünerekten sağda ve solda kalan ipleri bunların üzerlerine düğüm olarak atacağım. Başlıyorum. Bu sabit ipim. Buradaki ipimi alıyorum. Bunun bu arasından geçiriyorum. Şu şekilde tekrar aynı işlemi uyguluyorum. Her ip için iki tane düğüm atmamız gerekiyor. Evet, sol tarafı tamamladım. Şimdi sağ taraf için yapacağım.
Evet, sağ ve sola yaptığım düğümleme işlemimi tamamladım arkadaşlar. Motifimin şu üst kısmını tamamladım arkadaşlar. Sıra geldi e, bu, bu kısmı yapmaya. Bunun için şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Sağ ve sola ikişer tane ip ayıracağız. Ve ortada dört tane ip bırakacağız. Bunlarla üç sıra kare düğüm atacağım arkadaşlar. Şu şekilde kare düğümü şurada bir halka boşluk oluşturuyorduk. Soldaki ipimi üzerine koyuyordum ipimin. Daha sonra arada kalan şu halkadan buradaki ipimi geçiriyordum. Şu şekilde ve daha sonra çekiyordum. Aynı işlemi sol taraf için de yapıyordum. Üzerine koyuyorum. Aradaki halkadan geçiriyorum. Bu işlemi daha önceki videolarda çok gösterdiğim için burada o kadar detaylı bir şekilde değinmiyorum. Burada üç sıra kare düğüm yapacağız arkadaşlar. Aynı şekilde. Evet, üç sıra kare düğüm yaptık arkadaşlar. Daha sonra e, bu kare düğümlerin ortasında kalan şu gördüğünüz iki tane ipi bu arada kalan boşluk kısımdan geçiriyorum. Ve gördüğünüz gibi bu kısmı oluşturdum. Bunu sabitlemek için, yani burada sabit durması için sağ ve solda gördüğünüz şu iki tane ipi bunun altından şu şekilde bir düğüm atıyorum. Bu bunun sabit olması için arkadaşlar. Şu şekilde altından bir düğüm attım. Yani burayı nasıl gösteririm size bilemiyorum. Şu şekilde çevireyim. Altından şöyle bir tane düğüm attık arkadaşlar. Bu şekilde hani bu daha sıkı bir şekilde buraya oturdu ve çözülmeyecek bir şekilde oldu arkadaşlar. Evet, bu kısmı da tamamladık. Şimdi diğer sıramıza geçelim. Diğer sıramızda yine iplerimi ortadan ikiye ayırıyorum. Ortadan birer tane ip alıp bunların üzerine düğümler atmaya başlıyorum. Önce sol tarafa başlayayım. Bu ipim sabit ipim. Bunun üzerine düğümler atacağım. Evet, sol tarafı tamamladım. Şimdi aynı işlemi sağ taraf için de yapacağım. Ortadaki sabit ipimi elime aldım. Bunun üzerine düğümler atmaya başlıyorum.
Evet, sağ ve sola düğüm atma işlemi tamamladım. Şimdi geldik yine ip eklemeye. Burada sağ ve sola birer tane ip ayırıyorum. Bu sırada ekleyeceğimiz iplerin uzunluğu bir buçuk metre uzunluğunda olacak arkadaşlar. Yine başta yaptığım gibi ipi alıyorum. Tam ortasından buradaki sabit ipin altına yerleştiriyorum. Şu şekilde. Daha sonra buradan şu şekilde üzerinden alıp şu şekilde çekiyorum. Burada şöyle bir görüntü oluşuyor. Bunu da daha sonra buraya itiyorum. Aynı işlemi tekrarlıyorum. Evet, sol tarafa yaptım. Sol tarafa yaptığım işlemin aynısını sağ tarafa yapıyorum şimdi. Evet arkadaşlar, ip ekleme işlemimi tamamladım. Ee, şimdi tekrar e, iplerimi ortadan ayırıp sağa ve sola ortadaki sabit iplerimin üzerine düğümler atmaya başlayacağım. Sol taraftan başlıyorum. Sabit ipim bu. Üzerine şöyle bir, iki. Yukarıda yaptığımız işlemlerin aynısını tekrarlayacağız. Hızlıca bu düğümleri atıyoruz şimdi. Evet, sol tarafı tamamladım. Şimdi aynı işlemi sağ taraf için de yapacağım. Sabit ipim altından aldım ve üstünden şu şekilde geçirerek düğümler atmaya başladım. Evet arkadaşlar, düğüm atma işlemimi tamamladım. Şimdi e, bu yukarıda yaptığımız aynısını burada yapacağım. Ne yapacağım? Ortadan dört tane ip ayıracağım. Bunlarla üç sıra kare düğüm atacağım ve e, aradaki boşluktan geçireceğim bu kare düğümleri.
Evet, kare düğümlerimi tamamladım. Daha sonra ortadaki iki tane sabit ipimi alıyorum. Bunları şu aradaki boşluktan geçiriyorum. Ve yukarıda yaptığımın aynısı gibi sağdaki ve soldaki iplerle alt kısmından bağlıyorum. Evet, şimdi yukarıda yaptığımın aynısını iki sıra daha tekrarlayacağım arkadaşlar. Sadece ipli ekleyeceğim, iplerin boyutu değişecek. Ee, burada bir metre uzunluğunda, burada da doksan santimetre uzunluğunda ip ekleyeceğim. Aynı işlemi hızlıca yapalım arkadaşlar. İplerimi iki, dört, altı sağ, altı sol olacak şekilde ayar, ayırdım. Ortadaki iplerimi sabit ip gibi düşünüp bunların üzerine düğüm atacağım şimdi. Evet, şimdi aynı işlemi sağ taraf için de uygulayacağım. Evet, sağ ve sola attığım düğümleri tamamladım arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? İp ekleyeceğim. Burada sağa ve sola birer tane ip ayırıyorum. İplerimin uzunluğu bu sefer bir metre uzunluğunda. Şöyle ipin altından şöyle ipin altına yerleştiriyorum. Buradan şöyle bir düğüm atıyorum. Daha sonra aynı işlemi tekrarlıyorum. Aynı işlemi sağ tarafa da uyguluyorum. Evet, iplerimi ekledim. Şimdi tekrar iplerimi ortadan ayırıyorum ve ortadaki sabit iplerimin üzerine düğümler atmaya başlıyorum.
Evet, düğümlerimi tamamladım. Yine bu sırada ne yapıyorum? Ortadan dört tane ip ayırıyorum. Burada üç sıra kare düğüm atıp aradaki boşluktan geçiriyorum. Bu sırada iplerimi tekrar ortadan ikiye ayırıyorum. sekiz sekiz olmak üzere ortadaki sabit iplerimin üzerine tekrar düğümler atmaya başlıyorum. Evet, bu sırayı da tamamladık arkadaşlar. Şimdi son sıradan bir önceki sıramız, bu kısımda tekrar ip ekleme yapacağım. Sağa ve sola birer tane ip ayırdım. Bu sefer ekleyeceğim iplerin uzunluğu doksan santimetre uzunluğunda. Şöyle sabit ipimin altına aldım. Olabildiğince ipimi ortaladım ve şu şekilde üzerinden aldım. Daha sonra şuraya doğru şu şekilde itiyorum. Aynı işlemi tekrarlıyorum. Evet, şimdi bu işlemin aynısını sağ tarafa da yapacağım arkadaşlar. Yine doksan santimetre uzunluğunda bir ipim var. Bunu sabit ipimin altına yerleştiriyorum. Daha sonra şuradan şu şekilde geçiriyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi son sırama geldim neredeyse. Ee, burada bir sıra daha öreceğim ve daha sonra kare düğüm atıp şu sıraya geçeceğiz arkadaşlar. Burada ne yapıyorum? Tekrardan yine ortadan ikiye ayırıyorum ve e, ortadaki sabit iplerimin üzerine sağa ve sola doğru düğümler atmaya başlıyorum. Sabit ipim bu.
Evet, bu sırayı da bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Şimdi ortadan yine dört tane ip alıyorum. Bunlarla e, üçer tane kare düğüm yapacağım. Daha sonra da ortaya inci bağlama yapacağım. Artık bu işlemleri yapmak daha kolaylaştı. Çünkü iplerin boyu kısaldıkça yapmak daha kolay oluyor. Evet, son inci düğümümü de bu şekilde attım arkadaşlar. Yani şuraya kadar olan kısmı tamamladık. Şimdi şu kısmı yapacağız arkadaşlar. Bu kısım için şöyle bir şey yapacağız. Sonlardaki iplerimiz bizim sabit iplerimiz olacak. Bu sefer bunların üzerine düğümler atmaya başlayacağım. Sabit ipim bu. Bunun üzerine şöyle düğümler atarak ilerliyorum. Yine her ip için iki tane düğüm atacağım.
Evet, düğümlerimi tamamladım arkadaşlar. Şimdi artık en son kısma, bağlama kısmına geçeceğiz. Bunun için şöyle en sondaki ipimi elime alıyorum. Bunun üzerine yandakini düğüm atıyorum. Bir tane. Sadece bir tane düğüm atıyoruz. Daha sonra bu ikisini elimize alıp onun yanındaki ipi bunların üzerine düğüm atıyoruz. Şu şekilde. Birer tane düğüm atıyorum. Daha sonra bu ipi elime alıyorum. Onun yanında bulunan ipi bunların üzerine düğüm atıyorum. Şu şekilde. Buradaki bu görüntüyü oluşturuyoruz arkadaşlar. İplere birer tane düğüm atıyorum. Düğüm attığım ipi de elime alıyorum. Şimdi hızlıca bu işlemi yapalım. Evet, bu kısmı tamamladım. Son ipi bir defa düğüm attıktan sonra üzerine tekrar bir defa daha düğüm atıyorum. Bunun sebebi de çözülmesini istemediğim için arkadaşlar. Bu şekilde daha sıkı bir e, düğüm atmış olduk. Şimdi aynı işlemi sağ taraf için de uygulayacağım. Sabit ipim. Üzerine bir tane düğüm attım. Bu şekilde. Daha sonra ikisini elime alıp onun yanındakini onların üzerine düğüm atıyorum. Bu şekilde bu sıra içinde bu işlemi devam ettiriyorum. Evet arkadaşlar, düğümleme işlemini de tamamladım. Burada e, görüyorsunuz iplerin e, boyutları birbirinden farklı. Bu tamamen ipleri kullanmamızla alakalı. Bu artacak ipleri de atmayın. Bunları başka projelerinizde kullanırsınız. Ben o şekilde yapıyorum. Şimdi bu kısmı da tamamladıktan sonra en son alttaki şu bağlama kısmını yapacağız. Bunun için bir adet elli santimetre uzunluğunda ipim var. Bunun için ekstra ip kesmeyip burada olan ipleri de kullanabilirsiniz. Ben yeni bir ip kestim. Siz dilediğiniz gibi yapabilirsiniz bu işlemi. Şimdi artık bunu buradan çıkarıyorum.
Bunu masadan çıkardım arkadaşlar. Şu kısmını şöyle arkasını çeviriyorum. Elime aldım. Burada elli santimetre uzunluğundaki iple şu şekilde bir halka görüntüsü oluşturup bunun üzerine koyuyorum. Yani şu şekilde bir çaprazı bunun üzerine şu şekilde yerleştiriyorum arkadaşlar. Daha sonra buradan dolamaya başlıyorum etrafını. Evet, bu kadar yeterli benim için. Burada kalan ipimi şu aradaki halkadan bu şekilde geçiriyorum. Daha sonra altta kalan şu ipimi de şu şekilde çekiyorum arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi bu düğüm bunun altında kalıyor. Evet, bağlama işlemimizi de tamamladık arkadaşlar. Şimdi şurayı dilerseniz keselim hemen. Evet. Şu şekilde alttaki ipleri, bu boyut benim için yeterli. Şu boyutta kesiyorum. Bu şekilde arkadaşlar, bence sarısı da beyazı da çok hoş oldu. Sizin de yaptığınız ağaç modellerinizi mutlaka bekliyorum. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olup bana destek olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşene kadar hoşça kalın.